Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gözü kapalı e, çizme yarışması oynayacağız. O zaman hemen başlayalım. Gözümü kapatacağım. Şöyle kapattım. İlk önce ne çizmemiz gerekiyor? Ev çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Nasıl olacağını hiç hiç bilmiyorum. Ve bu arada bir dakika arkadaşlar, gözümü açtım. Kalemin ucu şey olmuş. Evet. Bu arada arkadaşlar nasıl olması gerekiyor? Küçük olması gerekiyor ve güzel olması gerekiyor. Yani inşallah arkadaşlar güzel ve iyi çizerimdir. Çizince zaten size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle kapıyı da ayarladık mı? Oldu sanırım. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Gerçekten olmadı. Şimdi bir de göz açık e, şekilde çizeceğim arkadaşlar. Eminim gözü açık şekilde güzel olacaktır. Zaten gözü açık şekilde kötü çizen insan yoktur arkadaşlar. Şöyle bir de kapını ayarladık mı oldu demektir. Bir de şuradan şöyle yapın. Arkadaşlar bu kötü çizenim, bu iyi çiz çizdiğim arkadaşlar. O zaman ay. Şimdiki fotoğrafımız neymiş? Hmm, evet, kalp şekli arkadaşlar. Kalp çizeceğiz yani. O zaman hemen kalbimizi de çizelim. Hmm. Yaptım, açıyorum. Arkadaşlar bunda kalple ilgili hiçbir alaka yok. Şimdi bir de gözü açık şekilde çizeyim. Şöyle bu iyi çizdiğim, bu da kötü çizdiğim arkadaşlar. O zaman şimdiki resmimiz ne? İnsan şekli. Hemen insan şeklini de çek, e, çekeceğiz, çekeceğiz arkadaşlar. O zaman gözümü kapadım. Önce kafanı çekeceğim. Göz, burun, ağız, kulak. Saçımızı da şimdi güzel bir şekilde saç yapalım. Beden. Bu da ayak arkadaşlar. Ee, kolları unuttuk. Bunlar kollar. Şu an dört tane oldu değil mi? Evet. Bir, üç, dört, beş. Hiç fena değil arkadaşlar. Yani olabilir. Bakın yani şöyle. Ee, hiç de fena değil. Evet, güzel olabilir aslında. Birazcık şöyle böyle yapmışım. Evet ama güzel arkadaşlar, olabilir yani. O zaman diğer e, fotoğrafımıza geçeceğiz. Bu sefer ne çizeceğiz?
Çiçek şekli. O zaman hemen çiçek şeklimizi de çizelim arkadaşlar. Çiçek şeklimize şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şöyle, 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 şöyle. Bir de şöyle. Yaprakları da unutmayalım. Bakın arkadaşlar şu an bu çiçeğimiz. Evet arkadaşlar. Çiçek maalesef çiçek arkadaşlar şu an çizdiğim en kötüsü. Bir de arkadaşlar gözü açık şekilde çiçek çizelim. Gözümüzü açık şekilde güzel bir çiçek çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle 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 papatya çiziyorum arkadaşlar bu arada. Bir de şöyle şuradan güzel bir yaprak. İki tane bakın arkadaşlar. Güzel oldu. Ay. Güzel oldu arkadaşlar. Güzel oldu yani. Gerçekten beğendim. Yani bundansa arkadaşlar güzel oldu. Başka ne çiz çizeceğiz? Bilmiyormuş şimdi bir baksın arkadaşlar. O, aklına hiçbir şey gelmedi. Bekleyeceğiz arkadaşlar. O zaman o fotoğrafa kararını verdiğinde ben videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, fotoğraf getirdi bana. Onu çizeceğim. Arkadaşlar televizyon çizeceğim. Ve içine de ne bileyim bir şeyin adını falan yazacağım. Tamam, o zaman gözümü kapattım. Bir dakika. Tamam. Şöyle güzel bir televizyon çizeceğim arkadaşlar ben. Eski televizyonlardan çizeceğim. Hmm. İçine ne yazsam? Açtım. Evet. Bakar mısınız arkadaşlar? İçine Aylin Turk yazmıştım ama dışarı çıkmış. Yukarıda yazmışım bu arada. Hmm, kötü olmuş. Yani ben hiç beğenmedim arkadaşlar. O zaman şimdi ne diyor? O gelsin bakalım. Evet, ne, ne çizeceğiz? Televiz-, e, telefon arkadaşlar. Özür dilerim, televizyon dedim ama telefon çizeceğiz arkadaşlar. O zaman hemen telefonumuzu da çizelim arkadaşlar. Telefon içine böyle böyle şeyler yapacağım ki ya böyle neyse bakıyoruz. Açtım. Bakın arkadaşlar bu. Ne bileyim. <laughs> Evet arkadaşlar, olabilir de olamaz da. Bilmiyorum yani. Şimdi başka ne çizeceğiz?
Hı hı. Yağmur çizeceğiz. Yağmur ben yağmur ve kar çizeceğiz. Yağmurla karı nasıl çizeceğim? Tamam. Bildim. Şöyle yağmur şöyle. Arkadaşlar bakar mısınız? Oldu gibi ama tam olmadı da gibi. Orta. Bunu da orta yapacağız arkadaşlar. Şimdi baş, başka ne çizeceğiz? Ne? Arkadaşlar benden masal çizmemi istiyor. Peki ben masal nasıl çizeceğim? Başka bir şey söyle. Bulutlar çizeyim. Tamam ama, ama bayağı fazla olsun. Tamam. Sonra tabi arkadaşlar bu arada bu. İki tane çizdim, yeterli olur. Evet arkadaşlar, bugünkü bizim videomuz bu kadardı. Ee, hoşça kalın, sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like'lar atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.